Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son bir sebepten dolayı çıkmak zorunda kalmıştık oyundan. Şimdi turumuza devam ediyoruz. Şu an arkadaşta sıra, o oynuyor. O yüzden ben herhangi bir şey yapamıyorum şu anda burada. O oynadıklarını bitirdikten sonra sıra bana geçecek. Ve ben onun oynadıklarını göreceğim. Hı. Evet. Saldırı başladı. Bakalım neler olacak. Evet, bir askerimizi burada öldürdüler. Buradaki savaşçıyı da öldürecekler. Bir arbaletçimiz ve bir savaşçımız gitti. Ama onun da bir kılıççısını kurtardı. Kaçırdı. Burada da bir tane şey var. Tamam, sıra şimdi bize geçti. Önce bir kaydedelim. Çünkü daha demin biraz sıkıntı yaşamıştık. Kaydettik. Hadi bakalım. Saldırılarımıza biz devam edelim bu sefer. Bu bir. Tabii burada bir okçumuz falan olsaydı güzel olurdu ama. Bizim okçularımız burada, bu tarafta. Şimdi ne yapalım bakalım. Burada işçi şu an seçili vaziyette. Ne salak bir durumdur bu. Anlamıyorum ki. Evet, bir de bu. Şimdi bunu güvene alalım diyecektim. Evet, bu kılıççısını bu tarafa getirdi arkadaş. Ben bunu buradan getirebilirim o zaman. Şehrin merkezine getirip burada bırakacağım. Bu ne? War Chariot. He, yeni bir taktik deniyor. Denizden arkaya sarkmaya çalışacak. Ben bu işçimi burada zaten işini bitirdiği için başkente göndereyim. Başkentin oralara bir yere gönderirim. 3 tane işçi olacak ya orada. Eğer başkente saldırmayı düşünüyorsa aslında çok da mantıksız bir şey değil. Başkentin savunması zayıf ne yazık ki. Bakalım. Evet. Şunun menziline bakıyorum. Benim atış yapacak olan elemanlarımın menzillerine. War Chariot'ını şununla vurabilirim. Ama bu biraz savunmasız kalacak. Çünkü hem bu kılıçlı hem de bu ateş edebilecek. Bakayım.
Onun menzilli askerlerini azaltmam lazım. O zaman şuna saldıralım. Kahrolası işçi. Kahrolası işçi. Git. Konsantremi bozuyorsun. Şunu şuraya mı? Bunu kesin indirebilirim. Ama evet, en iyisi bunu ateş etmek. Sen de ateş edebileceksin bu turn. Bunu ateş etmek daha mantıklı. Ay bak şimdi. Şehri de buraya ateş ettirseydim şimdi kılıçlıyı öldürmüştük. Bu öldüremez. Bu burada kalsın. Savunmada. Ha, bu ikinci atışını yapacak. Yok, hareket ettirirsem atışını yapamaz. Şunu atış yapsın o zaman dibindeki Spearman'e. Education'ı keşfetmişiz bu arada. Biraz askerlerimiz gitti falan filan. Yeni bir teknoloji seçelim. Şimdi doğru seçmemiz lazım. Askeriyeye yardımcı olacak türden bir teknoloji seçelim. Bakalım öyle bir şeyimiz var mı, şansımız? Gördüğüm kadarıyla yok. Yani kılıçlı asker ile alakalı olan bu teknolojiyi açmanın bir anlamı yok. Çünkü kılıçlı asker yapacak şeyim yok. Demirim yok. Onun haricinde bir asker çeşidi de göremiyorum burada. Pikeman yapabiliyoruz zaten. Bunun haricinde bir de Chivalry açarsak Knight yapabiliriz. Aslında Knight işimizi görebilir. Bunu açalım en iyisi. En mantıklısı bu şu anda. 7 turn'umuz var ama. Yani o da uzun sürer. Şimdilik böyle. Bu işçi şurada. Şuraya gelsin. Daha güvenli bir yerde dursun. Aha, bu bir atış daha yapabiliyormuş. Süpersin. Süpersin. Buradaki kılıçlıya atalım bir atış. Öldü. Süper. İşte bu iyiydi. Hadi bakalım. Devam edelim o zaman. İşimiz kalmadı. Evet. Savaş devam ediyor. Bir askerimize ağır saldırı yedik. Rütbe kazanmış ama acaba yaşayacak mı o rütbeyi alabilecek kadar? Hemen rütbemizi işleyelim. Burası düz arazi. Bu da muhtemelen düz arazide kalmak zorunda olacak. Bu arkadaş bu rütbesini de ona göre verelim diye düşünüyorum. Şöyle.
Ama önce bir şehrin atışını yapalım. Burada bir kılıçlı asker var. Burada mızraklı asker var. Bak bu sefer 3 tane katapult. Mancınık getirmiş 3 tane hem de. 3 mancınık ağır bir saldırı olacak. O mızraklıyı öldürebiliriz. Mızraklıyı indirebiliriz. Peki o değil de ay yine mi işçi ya? Yine mi işçi? Git sen şehir merkezine. Dur orada. Ha, Pikeman'i hemen getirelim. Pikeman'i nereye getirelim? Buraya getirirsem burada durur. Ama savunma tabii ki burada yapmak zor olacağı için bence buraya getirelim. Burada beklesin. Sıkıntı yok. Bu arada bu okçumuzu bir adım geriye alalım. Orası çok mantıklı bir yer değil. Bir adım. Aa, yürüme hakkı da orada bitti. Ben niye bunu düşünemedim? O zaman bunun atışı nereye gidebiliyor ona bir bakalım. Bundan sonra karar veririz. Bu buraya atış yapabiliyor. Güzel. Tamam. Buraya atışını yaptıralım ya da buraya yok. Ama her halükarda bir yere yaptırmam lazım bu atışı. Şuraya yapalım. Bak şimdi bunlar da saldırıya geçmişler. Tamam. Bununla da bunu yenelim. Nasıl olsa bu Warrior ölecek bu turn. Burada savunmamız giderek çok çok zayıfladı. Acil asker ihtiyacımız var. Bu işçi de yine merkeze girsin. Aslında oraya gidemezler diye düşünüyorum ama o belli mi olur? Merkeze gir. Orada bekle. Bu adamımızı uzaklaştıralım. Şimdi bununla yani hepsine de çok az hasar verebiliyor ya. Hiç hoşuma gitmiyor bu durum. Şunu atış yapalım. Okçuları biraz azaltırsak, zayıflatırsak çok iyi olur. Evet, şu da yine okçu. Aa, bu okçuya atış yapamıyor. O zaman çok hata yaptık. Şunu bir türlü çözemedim ya. Gerçekten. Tamam. Bu da atışını yapsın. Yapay zekadan korkmuyoruz fazla.
Evet. Bu da tamam. Üretim. Evet. Pikeman ürettik bir tane. İki turn'de bir pikeman çıkartabiliyoruz. Buradaki üretim oranını ne kadar yüksek tutabilirsem o kadar iyi olur aslında ama daha da yükseltemiyoruz gibi görünüyor. Bir pikeman daha mı yapalım yoksa okçulara mı ağırlık verelim? Okçular ama atış yapamadıklarından sonra bir sıkıntı yaratıyor. Atlı yapabiliriz. Yine çok uzattım galiba bu turn'u. Atlı. Şimdi onun asker çeşitlerine bakıyorum. Atlılar iş görebilir burada. Mızrakçılar, pikemenler falan fazla yok. Ve atlı yapıp bunu upgrade mi etmek gerekecek? Ne yazık ki evet, 12 saldırı gücü var. 12 saldırı gücüyle bir iş yapamayız burada. Pikeman yapmak daha iyi şu aşamada. 16 saldırı gücü. 16 buradakilerin hepsinden daha iyi gibi görünüyor. 2 turn'de bir asker göndermek mümkün. Ama bu 3 turn'de bir göndereceğiz. Bu da o kadar da süper bir güce sahip değil. Pikeman'e devam. Ne yazık ki. Tamam. Buydu zaten Pikeman. Aldık. Teknolojide durumumuz ne? Chivalry'yi keşfetmeye çalışıyoruz. Bunlar başkente doğru yol alıyor galiba. Öyle görünüyor. Tamam. O zaman devam edelim. Önce bir kaydımızı alalım. Çünkü arada kopma sorunları yaşıyoruz. Evet. Devam. Ah, bu işçimi unuttum. Neyse, önemli değil. Burada başkentteki üretimi... Hayda. Tam diyordum ki... Merhaba arkadaşlar. Birkaç seferden beridir bağlantı hataları, bağlantı problemleri yaşıyoruz. Başlatıyoruz, oyundan düşüyoruz falan filan. Bundan dolayı bir kısım görüntüleri kaçırdık. Kayıt sıkıntıları da yaşadım. Elimdeki görüntüleri birleştirip bir şekilde sunacağım ama biraz problemli. Bazı yerler birkaç turn'u kaçırmış olduk. Şu anda son durumu göstereyim ben size. Neceka arkadaşım denizden bazı birliklerini getirip bu taraftan çıkarma yaptı. Şurada bir War Chariot'ı var. Bir tane de Spearman. Ondan sonra arbeletçiler üretmeye başlamış. Daha doğrusu arbelet üretebileceği teknolojiyi açınca var olan okçularını, kompozit okçularını arbeletçiye çevirdi. Diğer yandan 3 tane şu taraftan kuzeyden mancınıklarını yürüterek buraya kadar getirdi. Buradan üçünü birden içeri soktum. Şehir menziline soktum.
Şu an sıra 10'da ve atışlarını yapıyor. Ben de Pikeman üretmeye başlamıştım. Bu arada yine fazladan askerlerini, canlarını tamamlayıp geri getirdi. Bakalım ne yapabileceğiz. Canı azalanı uzaklaştırdı gördüğünüz gibi. Evet. Bu arada ben ne üretebiliyorum diye bakıyorum. General üretebilecekmişim çok yakında. Çok az kalmış. Evet. Başkentte Scientist çıkmak üzere. Önümüz turn çıkacak. Engineer de yine başkentte ama çok uzun zaman sonra çıkacak. Teknoloji. Bu arada teknolojide ben bir şeye bakmayı istiyordum. Galeas 17'lik atış yapabilecek bir gemi. Maliyeti de 67. 17'lik atışlar da güzel atışlar aslında. Ben bunu üretip de bu askeri hiç üretemeyeceksem en iyisi buna geçsem daha iyi olur. Ondan sonra şimdi ben burada atışlarımı yapayım. Sonra devamını getireceğiz. Burada Spearman duruyor. Ben bunun iyileşmesine daha fazla beklemeyeceğim. Atışı yapalım. Aa, Spearman'ın avantaja bak. Ah ah. Ben yine de atış yapacağım buraya. İki defa atış yapabilme şansımız var. Evet, bu bizim için şans. Pikeman'le yine buna mı saldırsak acaba? Üçüncü saldırıyı yemiş olacak böylece ama yine de ölmeyecek. Duralım o zaman, bekleyelim. Durumumuz burada daha vahim çünkü. Yanlış yere ateş ettik. Kahretsin ya. Onu yanlışlıkla tıkladım. Çokunu neredeki çokunu? Ha, burada bir üretim yapmışız. Güzel. O zaman ben burada şuraya kadar getireyim. Şuraya kadar getireyim. Buradan Spearman'e atış yapmaya çalışalım. Bakalım yapabilecek miyiz? Yapabiliyormuşuz ama ölmüyor. O zaman, bu zaman bu Pikeman'le bu Spearman'i indirebiliriz. Evet, bir zahmet. Ha, generalimiz çıktı ortaya. Bu generali ben kullanmak isterdim mantıklı olarak ama çok şu anda bir şey yapamayacağız gibi görünüyor. Yani bu rütbe kazanmış. Buna tabii ki tepelerdeki özelliğini açtıracak şekilde. Burada bir fortify yapalım. Bu işçi mi? He.
Gel bakalım sen de böyle bir güvenli bölgeye doğru git. Ne olur ne olmaz. Nasıl olsa bir inşaat inşaat hiçbir şey yapamıyoruz. Bu general sen bence bekle. Ama burada bekletemeyeceğim. Bunu bir yana alalım. Orada bekleteyim. Sen de bekle. Uyu. Kervan mı? Kervan. Ben kervan üretmedim ki. Ne? Ha, Petra üretince Petra'yı yaptık arkadaşlar bu arada. Bu Guangzhou şehrimize Petra ile birlikte bir tane kervan çıktı. Ama tabii kervanı şu anda kullanamayacağız. Çünkü her yer düşman kaynıyor. Bunu öldürebilirsem çok iyi olacak. Ama ölmedi bir türlü. Allah'tan yapay zeka. <laughs> Şimdi burada Guangzhou'da bir üretim bazlı çalışıyor buradaki adamlarımız da. Ha, burada işçiler bir şeyler yapabilirler aslında. Madencilik falan filan. Mesela şurası güzel üretim merkezi haline gelebilir. Ama benim şu Pikeman'den bir kurtulmam lazım. Şuna, saldır. Hadi, hadi. Aferin size. Şimdi dur. Şu işçi hemen gelsin buraya. Oraya bir maden yapalım. Bir dur ya. Ondan sonra burada ne üretelim? Atlı üretebiliriz ama en iyisi pikeman üretmek ya da çokunu üretmek. Çukonu. Yanlış söylüyorum. Çukonu daha iyidir ya. Bir turn fazla sürecek ama çukonu her zaman daha faydalıdır. Bir çukonu daha mı üretecek burada? Ya da teknolojiyi açtıktan sonra Galeas üretelim. Şu Galeas'a mı dönüşüyordu? Yok, Karavela. O zaman hiç bu trireme yapmayalım. Ya Pikeman ya da Çukonu. Pikeman yapalım. Az önce Çukonu ürettik. Şimdi bizim Çukonu'muz atışını yapacak. Ya buraya, ya buraya, ya da oraya ulaşabilseydim keşke. Çok iyi olurdu. O zaman şuraya şuna yapalım. Ay, bunun yeteneği varmış. Niye görmedim ben? Şimdi mi açıldı acaba? Tam bu yeteneği yine tepelerle alakalı olan kısımda açalım. Kim? Ha, bunun bir atış hakkı daha varmış. Harika. O zaman bu artık bunu yok edelim. Tamamdır. Tamamdır. Bunu buraya kadar getirdim ama burada bunların kılıççısı var. Zarar görecek askerlerimiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben burada eğer çukonu üretirsem bunu da buradan dolaştırır getirebilirim belki. Ama burada tabii düşman arazisi var. O da sıkıntı. Ama yapacak bir şey yok. Ben şimdi oyundan şey yapmadan önce bir kayıt alayım. Ne olur ne olmaz.